Bir yıl önceye kadar eşcinsel birisiydim. Ailesiz büyüdüğüm için bu yola düştüm. Fakat tövbe ettim. Tövbe ettiğimden beri bu yola hiç tevessül etmedim. Dinimi de yeni yeni öğreniyorum. Acaba Allah beni affeder mi? Sizi iyi ki tanıdım. Sizi tanıdıktan sonra tövbe etmeme vesile oldunuz. Allah razı olsun. Allah bütün günahları affeder. Ölmeden evvel şirki bile affediyor. Ölmeden. Şirki affetmeme, affetmemesi öldükten sonra. Yani bir e, hadiste Efendimiz buyuruyor ki bir adam doksan dokuz kişiyi öldürmüştü. Gitti, dedi ki buralarda soru sorabileceğim birisi var mı? E, filan dağda bir abid insan var, çok ibadet eder. Allah dostu, git ona sor dediler. Gitti ona sordu. Dedi ki ben doksan dokuz kişi öldürdüm, Allah beni affeder mi? O da yok dedi. Tuttu onu da öldürdü. Yüze tamamladı. Ondan sonra yine dedi ki soru sorabileceğim birisi var mı? Dediler ki filan yerde bir alim var, ona git danış. Gitti, dedi ki hocam ben yüz kişi öldürdüm, Allah beni affeder mi? O da evet dedi. Allah tüm günahları bağışlar. Öbürü abid, çok ibadet ediyor ama alim değil, bilgi yok. Yanlış konuşmuştu. Ee, Allah sana affeder ama dedi sen burayı terk et. Bu e, çevrede kalma. Bu çevre seni günaha zorluyor. Başka bir çevreye git. Ve o da yola çıktı. Yolda öldü. Vadesi yetti, öldü. Melekler, rahmet melekleri ile azap melekleri geldiler. Rahmet melekleri dediler ki bu adam, şey azap melekleri dediler ki bu adam yüz kişi öldürdü. Onun ruhunu biz alacağız. Rahmet melekleri de dediler ki ama tevbe etti. O yüzden biz alacağız. Rabbimize soralım dediler. Allah onların konuşmalarını bildiği halde Allah'a sordular. Ya Rabbi bu müşkilenin, bu problemin cevabı nedir? Ee, Allah Azze ve Celle buyurdu ki yeni gideceği yere olan mesafeyi ölçün. Yeni gideceği yere mi daha yakındır, eski yerine mi daha yakındır? Ve Allah Azze ve Celle onu biraz da kaydırdı. Yeni gideceği yere doğru. Melekler ölçtüler. Yeni gideceği yere daha yakın olduğunu gördüler. Ondan sonra Allah-u Teala rahmet melekleri alsın dedi. Demek ki yüz kişi bile öldürse gittikten sonra Allah bağışlayabiliyor. Ee, O halde eşcinsel olanı da Allah elbette ki bağışlar. Bu kardeşimizin tevbe etmesine vesile olduysam farkında olmadan bu konulara verdiğim cevapları izlemiş anlaşılan. Bu soru daha evvel de birkaç defa sorulmuştu. O sorulara verdiğim cevabı izlemiş ve tevbe etmişse bundan dolayı da mutlu oldum. Allah tüm günahları bağışlar. Bu yolda devam et.